Her şeyi konuştuğumuza göre ben gideyim artık Boran Bey. Yarın için gereken şeylerin hazırını yapayım.
İhaleyle ilgili bütün bilgiler bu dosyanın içinde. Yarın isterseniz gidip bir araziyi de kontrol edelim. Sonra da oturup ne yapacağımıza karar veririz.
Hala beni nasıl ikna ettiğinizi düşünüyorum ama işin içinden çıkamıyorum. Daha az önce bırakın bir şirkette çalışmayı, bu muhitten bile geçmemeye o kadar çok kararlıydım ki. Çok şaşırtıcı bir insansınız Boran Bey.
Şaşırtıcı demeyelim Gizem Hanım. Sadece işimin en iyi şekilde yürütülmesini isterim. Bunun için de işin ehli insanlarla çalışmayı yeğliyorum. Sizin için de işin en iyisi diyorlar.
Bundan emin olabilirsiniz. O halde yarın görüşmek üzere. Size kolay gelsin Boran Bey.
Size de iyi günler. Umarım bu çalışma hepimize hayırlı uğurlu gelir.
Kadın gitmemiş miydi ya? Ne dolanıyor buralarda? Sakın ola o feminist bozuntusunu bu işe aldığını söyleme Boran.
Cihan, kıza ne yaptıysan artık ikna etmek için bir sürü dil dökmek zorunda kaldım. O kızdan uzak duracaksın, anladın mı?
Tamamdır Emoğlu. Sen kıza göz koyduysan tamamdır.
Hülya, Kenan Bey'le toplantımız bitene kadar telefon bağlama. Kimse de odaya girmesin. Rahatsız edilmek istemiyorum. Sizi dinliyorum Kenan amca.
Kızım, istediğin gibi Boran'ın peşine dedektifleri taktık. Adamlar işlerinin en iyisi. Boran ne yaparsa yapsın artık biz ondan bir adım öndeyiz.
Bu iş nasıl çözülecek bilemiyorum.
Sen merak etme. Boran nereye giderse gitsin, ne yaparsa yapsın anında haber alacak ve ona göre hareket edeceğiz.
Teşekkür ederim Kenan amca. Boran'la ilgili bütün bilgileri en kısa zamanda istiyorum lütfen.
Tamam canım. Ben azıcık işimin başına geçeyim.